Bir yandan dünyanın en güçlü hava savunma sistemi S dört yüz, diğer yandan beşinci nesil en güçlü uçaklardan F otuz beş. İkisi arasında bağlantılı bomba bir haber ortaya çıktı. Biliyorsunuz Türkiye S dört yüze sahip. Rusya ile alışverişi sebebiyle Amerika F otuz beş programına Türkiye'yi dahil etmek istemedi. NATO'nun tedirgin olduğu S dört yüz farklı hava tehditlerine karşı dört yüz kilometreye yayılan çatışma menziliyle öne çıkıyor. Her türlü uçağa karşı koyma yeteneği bulunuyor. Örneğin Hindistan, Çin'in beşinci nesil savaş uçağı C yirmiye karşı bu gelişmiş Rus hava savunma sistemine güveniyor. Washington Post S dört yüzün gizlilik özelliğini ortadan kaldırma becerisine değiniyor. S dört yüz, F otuz beşin hassas teknolojisini ve operasyonel yeteneklerini tehlikeye sokabileceği için Amerika Türkiye'de bulunmasını istemiyordu. Amerika Savunma Bakan Yardımcısı Vekili Katherine Wheelbarger, S dört yüzün özellikle F otuz beş gibi uçakları hedeflemek ve etkisiz hale getirmek için tasarlandığını kabul etti. Savunma uzmanları da Rusya'nın Amerika uçaklarına karşı radar tespitini geliştirme kapasitesini arttırabileceğini öne sürüyor. Yunan Hava Kuvvetleri Albayı ve elektronik mühendisi Konstantinos Zikidis, Eurasian Times'a şunları söyledi. S dört yüzde birbirini tamamlayan iki veya üç radar kullanılıyor. Bu nedenle ana arama radarı silah düzeyinde bir iz elde edemese bile diğer radarlara doğru bir iz elde etmeleri için işaret verebilir. S dört yüzün anti gizlilik yeteneklerinin merkezinde farklı frekans bantlarında çalışan üç ayrı diziden oluşan Nebo M radar sistemi yer alıyor. Nebo ve Protivnik G gibi düşük frekanslı radar dizilerinden yararlanan Nebo M sistemi yaklaşan hayalet savaşçıların varlığını tespit edebiliyor. Bu düşük frekanslı diziler hedefleme için gereken görüntü doğruluğunu sağlayamasa da ilk tespit ve izlemede çok önemli bir rol oynar. Nebo M sistemi S ve X bantlarında çalışan Rusya'nın Cimma S bir dizisini entegre ediyor. Nebo M sistemi bu dizileri ağ üzerinden birbirine bağlayarak hayalet uçakların tespit edilmesi ve izlenmesi için kapsamlı ve katmanlı bir yaklaşım sunuyor. Modern hayalet savaş uçakları yüksek frekanslı radar bantlarına karşı tespit edilmeyi en aza indirecek şekilde tasarlanmış olsa da tespit edilmeye karşı tamamen bağışık değiller. Gizlilik teknolojisindeki bu ilerlemelere rağmen hiçbir modern savaş uçağı düşük frekanslı radar bantlarına karşı tespitten tamamen kaçamaz. Havadaki radarların veya gemideki uçak savar sistemlerinin varlığı başka bir karmaşıklık katmanı daha ekliyor. Hava savunma ağı ne kadar karmaşıksa gizli savaş uçaklarının S dört yüz gibi yüksek değerli hedeflere nüfuz etmesi ve onlara saldırması da o kadar zorlaşıyor.
Rus savunma sanayisini yakından takip eden savunma analisti Patricia Malins, Irons Times'a verdiği demeçte F otuz beşi S üç yüz ve S dört yüz gibi Rus hava savunma sistemleriyle karşılaştırırken test eden yalnızca Türkler oldu. Sonuçları biliyorum. Türk raporlarına göre S dört yüz, F on altıyı, F otuz beşi hatta F yirmi ikiyi bile tespit edebildi. Bunu Türkler dışında hiç kimse doğrulayamaz. Son yıllarda F otuz beşin S üç yüzü tespit edemediği olaylar da yaşanıyor dedi.